Şöyle bir blazer'ım var. Giysem mi giymesem mi karar veremedim. Herkes hazır mı?
Evet ama ben
Güzel oldun mu? Bye. Saçlarım da çok güzel oldu. Herkese tekrardan günaydın arkadaşlar. Dedim ki bir kahvaltıyı hak etmiyor mu bu Junandar ailesi dışarıda böyle avokadolu ve bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. İnşallah güzeldir. Herkes bana orayı attı. Ben dedim ki klasik Türk kahvaltısını zaten biz evde yapıyoruz sürekli. Bana bir yer önerin. Böyle avokadolu tabakları olsun. Önerdiler. Siz önerdiniz. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Tekrar günaydın arkadaşlar. Instagram'da dün bir tane video <laughs> paylaştım. Reels paylaştık. Herkes şok şok şok. Yani çok gülen var, sinir olan da var. Bence bizi Instagram'dan bir takip edin derim. Şimdi arkadaşlar ya böyle biraz cildim yine her zamanki gibi. Hızlı. Sadece birazcık böyle bir şeyler. Zaten bir şey yok da. Bana sürekli makyajsız daha güzelsin falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten makyaj yapmıyorum. Ben sadece şurada mesela sivilce varsa onu kapatıyorum. Biraz daha cildimin rengini eşitliyorum vesaire. Daha böyle bir temiz pak cilt görünümünü seviyorum. Onun dışında makyaj, makyajı ben de sevmiyorum. Ben cilt bakımını daha çok seviyorum arkadaşlar. Serum, cilt bakımı vesaire bu tür şeyleri daha çok seviyorum açıkçası. Hoşuma da gidiyor. Böyle sanki su içmişim gibi oluyor. Endonezya'da daha çok yapıyordum. Burada biraz aksattım çünkü ürünlerim bitti ve Endonezya'dan istemem gerekiyor. Çünkü onlara alıştım. Burada böyle önerebileceğiniz bir marka varsa ya Ruşen hani dikkat et ama bak çocuk direkt yola atlıyor ya. Burada önerebileceğiniz bir marka varsa hani böyle Ruşen'cim bu markanın ürünlerinden aşırı memnunum. Sen de tercih edebilirsin dedikleriniz varsa alırım. Ama böyle hani sürekli influencerların reklamını yaptığı ve asla mesela Kore ürünü olmamasına rağmen adının Kore <laughs> olduğu. Bilmiyorum, çok varmış galiba öyle. İstemiyorum. Varsa ama Kore ürünleri alırım ha. Hani Kore'de üretiliyor ve Kore ürünleri onu alırım. Öyle. Onun dışında böyle çok yıllardır kullandığınız Ruşen'cim bundan şaşma dediğiniz şeyleri de alırım. Çünkü biliyorsunuz ben Endonezya'dayken Wardah'ı kullanıyordum ve Wardah'tan şaşmadım. Çünkü yılların markasıydı zaten. Öyle bak Wardah bu da. <laughs> Wardah'ı seviyorum ya. Yani çünkü sivilce falan yapmıyor.
Ondan sonra böyle helal içerik dedikleri var ya. Şimdi diyeceksiniz ki helal içerik ne? Helal içerik diye bir şey de var arkadaşlar. Hızlıca bitirelim arkadaşlar. Çünkü geldik.
200 metre sonra sağa dönün.
Ha, 200 metre sana aşkım. Ha, buradan sağa dönüyoruz.
Evet. Bu ipleri gitmemiz bes.
Ha, o yüzden diğer yoldan bizi götürmedi.
Daha uzak.
Arkadaşlar. Biz Ankara'ya geldik ya. Ankara'ya geldiğimizden beri Diyarbakır bizim gözümüze çok küçük geliyor. Daha önce diyorduk ki ya ne gerek var oraya gitmeyelim işte, hani uzak falan diyorduk. Yani hani gitme değmez, benzine yazık diyorduk. Şimdi diyoruz ki ya hani çok yakın şurası zaten. Hani 7 kilometre ama. Bu arada ben Ankara'nın o kadar büyük olduğunu düşünmemiştim ya niyeyse. Yani ben daha önce geldim de 2-3 kez falan geldim. Ama 10 sene önceydi yani. Kızılay Meydan falan takılıyorduk. Bak cilt makyajı yapıyorum ben. Renk falan değil. Bir an önce orada ev yapıp oturmak istiyoruz arkadaşlar. Yani bir an önce ne zaman olursa hızlı bir şekilde. Gerçekten şimdi kış mevsimi düşünemiyoruz ama bir an önce evimizi yapıp gerçekten oturmak istiyoruz. Çünkü yani ben geceleri rahat gerçekten uyuyamıyorum artık bu şeyden dolayı. Ben buradaki markaları bilmiyorum ki. Çok az. Şey gibi ben. Sağlıklı bir cilt. <laughs> Arkadaşlar. Türk kadınları allık çok seviyormuş ya. Buraya gelince fark ettim. Al al geziyorlar. Böyle bayağı allık sürüyorlar. Endonezler de şu gözünün altına sürüyor. Bir de göz altlarını yapıyorlar. Böyle göz altları mor olsun diye <laughs> istiyorlar. Ben de o göz altları kapatmaya çalışıyorum. Kimde ne yoksa onu yapıyor. Allah'ım ya. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Endonezya videolarını özledik. Biz Endonezya'yı özledik diyenler çok fazla var. O zaman Türkiye'deki videolar niye bu kadar çok izleniyordu? Endonezya'dakiler hiç izlenmiyordu. Çünkü doğayı sevenler doğaya gitmeyi seviyor bence. İzlemeyi sevmiyor. Öyle anladım galiba. Yani öyle bir şey var. Öyle bir şey olabilir.
200 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Rimel sürmeyeceğim. Rimel silinmeyi hak etmiyor. O yüzden rimel sürmüyorum. Bitti. <laughs> Benim makyajım bitti. Bu kadar. Nasıl? Vallahi güzel. Bence güzel. Tamam, kahvaltı yapıyoruz yani bir şey.
Annemle kahvaltıya geldik. Ve tatlı yemeğe. Mert de burada oynuyor.
Servis garson biraz geç geldi. Ve Mert açlığa hiç dayanamıyor. O yüzden biraz sinirlendi. İçecek diyor, yumurta diyor. Sinirlendi vallahi oğlum ya. Bak bu yanaklarını böyle yapma sinirlendi.
Mert. Çok tatlı. Gözlerine bak ya.
Çok mu tatlı?
İçmesi bak nasıl ya, böyle çok tatlı içiyor.
Ya.
Böyle. İçeceğini içiyor kardeşim. İçecek istedik.
Arkadaşlar kahvaltı hüsranla sonuçlandı. Arkadaşlar biz kahvaltıdan çıktık, şimdi annemleyiz.
Ronya bak cebimde ne var?
Bakın annem. Bakın bu benim annem. <laughs> Bana yalancıktan da olsa sarılmalısın.
<laughs> Ben siz bak.
Bak sahteden de olsa sarılabiliriz.
Ben <laughs> sahteyi sevmem.
Dur gel. Gel sahte ol biraz. Sahte anne. Gel.
Vallahi sahte şeyleri sevmem.
Nereden buldun beni?
He?
Ya şimdi hastanede karışma ihtimalim sıfır arkadaşlar. Çünkü evde doğdum. Hastane mi varmış o zamanlar?
Ya bak ben dokunmayı sevmiyorum. Sevmiyorum ha, tikim var. Bak tik, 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 tik olduğu için sevmiyorum. Bana dokunma. Hadi gidelim.
Gidelim çocuklarım.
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 Mert. Hadi gidelim.
Oynuyorlar, toprak gör. Bak benim çocuklarım toprak görünce böyle. Yazık bu çocuklara ya. Biz Ankara'ya gidiyoruz.
Niye?
Ev yapacağız.
Tamam.
Bahçeli ev.
Tamam.
Gerisini oraya. Burada ne yapıyoruz?
Ben burayı seviyorum. Bundan başka bir yere gitmem.
Aşkım burada ne?
Ben
Pazara gidiyoruz, ne yapıyoruz?
pazara gidip alışveriş yapıyorum.
İşte ya Ankara'ya gidersem sen kimle pazara gideceksin?
Ben Diyarbakır'ın çöpünü bile vermem, değişmem hiçbir memlekette bir şehirde.
Doğru arkadaşlar. Gerçekten Diyarbakırlar böyle bu arada yani. Bu arada Doğu'nun Paris'i mi? Evet, Paris'i. Bir anlatsana bu kızın enayiliğini. Gittik kahvaltıya.
Vallahi Ruşen biz bugün kahvaltı yaptık. Toplam 100 milyon gitmedi ama muhteşem bir kahvaltı yaptım. Hem de serpme, hep de organik.
Ya biz şimdi Endonezya'da <laughs>
Gelseydin yapsaydın. 8 milyon bana verseydin ben sana bir hafta kahvaltı hazırlayayım.
şimdi arkadaşlar avokadolu kahvaltı diye gittik ama o kadar kalabalıktı ki ben hak veriyorum.
Hadi çocuklar gidelim.
Yine bir işletmeye hak veriyorum ve diyorum ki neyse biraz tartışma oldu. Tartışma dedim de şöyle tartışma, ben tartışmam da. Yani şöyle onları eleştirdim. Dedim ki çayı getirmediniz. Avokadolu serpme kahvaltıyı getirmediniz. Getire getire sadece kruvasan getirdiniz. Çocuklar yedi. Ben hala açlıktan <laughs> ölüyorum. Bekliyorum burada. Çayın da mı bekleme süresi var? Çayımı bari getirin. Neyse önce yemeğimi getirdiler. Sonra çayları getirdiler. Sonra pasta ikram olsun deyip pasta getirdiler. Yani böyle özür dilemeye çalıştılar aslında. Ve beklenilen üstünde bir müşteri gelmiş. O nedenle de çok çok şey yaptılar yani bocaladılar resmen. Kızlar koşturuyor ama hiçbir şekilde bizim bir sipariş gelmiyor. Yan masanın geldi, benim geldi. Ay yan masanın geldi, öbür yanın geldi. Benden sonra gelmişler. Ben 11'de gitmişim ya. 11'de gittim ve saat 1'de kahvaltı yaptım. O yüzden biraz sert konuşmuş olabilirim. Tabii ki garsonlara değil arkadaşlar. Garsonlara dedim ki iletin, personel eksikliğiniz var muhtemelen.
Beğendin mi arabamı?
Olmaz dedim.
Gel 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 gel.
Ben biliyordum bu olduğunu.
Baban çıkıyor geri geri.
Sonra bir sürü özür dilediler işte ya. Yazık.
Problem yok inşallah arkadaşlar. Yani bir daha dedim ki bir daha geleceğim. Muhtemelen bugün beklenenin gerçekten üstünde olduğu için böyle bir problem oldu. Bir daha geleceğiz dedim. Onlara sözümü de verdim. Bir daha gideceğim arkadaşlar. Normalde böyle durumlarda hani siz ikinci şansı vermiyorsunuz. Ben ikinci şansı vereceğim. Yani ben mutlaka bir yere ikinci kez giderim. Çünkü bugün pazardı. Bakalım sakin bir zamanda nasıl olacak. Avokadolar da olmamıştı çünkü. Heh.
Mert diyor ben gelmiyorum. Soğuk. Ben dedeye gidiyorum, yukarı gidiyorum.
Ben de gelmeyeceğim.
Evet biliyorum.
Ben de gelmeyeceğim.
Siz yukarı çıkın.
Tamam Haris onlarla çıkalım, biz pazara gidelim.
Hadi biz yukarıda.
Tamam.
Aa, üçümüz pazara mı gidiyoruz? Ama ben Ankara'ya taşınırsam siz üçünüz de beraber pazara gidemem ki.
Tövbe estağfurullah ya, yemin ederim.
<laughs> Ben mutlu olunca Ronya çok mutlu oluyor. Diyor ki annem hep mutlu olsun.
Tamam da.
Vallahi ya.
Ruken'le sen mi geliyorsun? Hani Haris nereye gitti?
Ara.
Niye? Deniyor.
Rüken hayırlı uğurlu olsun aşk bahçe.
Allah razı olsun.
Rüken araba aldı arkadaşlar. Haris onun arabasını şimdi ilk sürüşünü yapıyor.
Maşallah.
Maşallah diyelim Rüken. Bir de Haris geliyor mu diyorum bam.
Yok ya, öğrettim ben ona.
Allah korusun.
Bunlar dondu ha. Bu çocuklar dondu.
Limited edition kocam. Benim çocuklarım soğuğa alıştı. Milletin çocuğu hep hasta, benimkiler hasta değil.
Mert yukarı çıkıyor diyor soğuk, ben dedeye gidiyorum. Ben gelmiyorum pazara.
Tamam ama bak herkes.
Seni çağırdı Ruşen Ruşen diye görmedin.
Rüşen mi diyor bir de?
Ruşen Ruşen. Sen duymadın.
<laughs> Ay sen çık aşkım, kimi çeksen Nur Cemal'lim.
Sen beni mi çekiyorsun? <laughs>
Ben ne?
He.
Bak herkesin çocuğu hasta, bir bizim çocuklar hasta olmadı. Neden? Çünkü iklim koşullarına onları alıştırdık. Hep geziyoruz.
Tamam da valla bu çocuklar da pazara da gidilmez ha.
Pazara gitmeyeceğiz ki.
Sen de pazara gidiyorum.
Hayır, ben sen Rüken pazara gideceğiz. Harisler burada. Babayla Haris kahve içsin beraber.
Baba her kahve mi? Baba maç izliyor.
Maç izlesinler.
Ahmet Spor'da.
Ya.
Haris otomatik aracı özlemişti.
Aynen, bizim eskisi otomatikti de.
Baba. Baba. Baba.
Babasına hayran bir oğlan.
İyi otomatik ya.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Otomatik özledi.
Evet.
<laughs>
Beğendim.
Bu gerek yok ya bir tane.
Öptü az önce.
<laughs> Ayaklar.
Arabayı öptü.
Çok güzel.
Demek sevmiş. Hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
Hadi pazara.
Evet.
Ne zaman yemek videoları çekiyoruz?
Ya işte millet
Ne zaman videoya çekiyoruz?
vermiş biliyor musun?
Ne? Çek çek diye mi?
Geçen he? Hayır, benim canım çok çekti.
Çek diye mi? Ya saçmalamayın anneme böyle şeyler yazmayın.
Ben ne yaptıracağım?
Bilerek yazıyorlar ya artık bence. Bence artık bilerek yazıyorlar. Çünkü mesela sen desen ki ay ben kaşımın şu tarafını beğenmiyorum.
Üzülüyorum ama.
Hemen senin her gün o kaşına laf ederler anne. Evet öyle. Sen her gün kendini alkışlayacaksın ki onlar da seni alkışlasın.
Tamam.
Arkadaşlar kendinizi alkışlayın. Yoksa sizi kimse alkışlamaz.
Ben seni alkışlıyorum, tamam.
Konudan bağımsız. Ben seni alkışlıyorum.
Ben de seni alkışlıyorum.
İnsanlara ben Endonezya'dayken senin tariflerine bakarak yemek yaptım ve hiçbir zaman unutmadım.
Allah.
O yüzden
Çok pardon da Bursa'dan Gönül hala benim yemeklerimin tariflerine bakıp yapıyor.
tamam işte. Yeni evli çiftler var. Kocalarına yemek yapmak istiyorlar. Arkada oturup kemerimi taktım.
Kurtarıyor mu? Yok. Yok.
Çünkü kenara bu kullan. <laughs> Konuşmayalım çok fazla.
Geriden çık. İleriden çıkıyorum.
Heyecanlanmasın.
Şöyle yapacağım. Yani 10 hamlede çıkıyorum öyle düşün. Eyvah vallahi. Araç var arkada.
Ne? Nerede? Ama şimdi keşke o çıkmasaydı.
<laughs> Vallahi billahi ben yemin ederim.
Abi anladı bence. Bence arkaya bir pankart asalım. Acemi şoförüm.
Ruşen sen konuşma.
Tamam.
Kurtarıyor muyum?
Kurtarıyor, kurtarıyorsun lütfen.
Pazara geldik. Havuçlar çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Sırf kendi de kokuyor diye aldım.
Kokusu geldi diye aldınız.
Normalde ben almayacaktım.
Yeter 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 yeter, çürüyor evde.
Bana çekiyorsun.
Pazarımızı yaptık. Ülkendeki sen gerçekten pazarda mutlusun diyorum ki ben gerçekten pazarda mutluyum ve ben pazarı seviyorum.
Nasıl çalıştı ben? Ayağını hafif debriyajı bas şeye, frene gaza basacaksın, çalışacaksın.
Dur gazı.
Frene bastım ki.
Sonra da
Frene bastım ben.
Çok sinirliler.
gerek yok. Sen sinyali ver.
Sonunda eve geldik arkadaşlar. Kazası belası çok şükür.
Hayırlısıyla ben içme dualar. Ne dua varsa okudum.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye anne?
Şaka yapmıyorum.
Normal ama.
Hiç de normal değil.
Nasıl ya değil? Tamam güzel sürüyorsun okey ama yani hani
Yani ne?
Ne olursa olsun hala acemilik var.
yani hayır.
Yok acemelik. Ben 8 yıldır araba sürüyorum.
8 mi?
Evet.
Öyle diyor. Yine annemlere geldim bir bahaneyle. Bir kahveyi hak ettik bence. Ruken diyor ki Ruşen ya sen gerçekten şaka maka pazarda musmutlusun. Pozitif enerji saçıyorsun. Sen gerçekten pazarı seviyor musun? Ben pazardan nefret ediyorum. Her hafta bunun kavgasını yapıyoruz. Annemler bu arada kim gidecek kavgası yapıyorlar. Annem, Ruken, babam. Bende de tam tersi. Haris de seviyor bu arada. Ama ben Endonezya'dakini çok sevmiyordum. Çünkü çok kirli oluyordu. Bizimkiler kirli değil ki, tertemiz. Hayır, evet size göre kirli olabilir. Ama Endonezya'dakiler gerçekten tavuklar kesiliyor bir yerde, et kesiliyor. Kasap diye bir şey yoktu. Et açıkta satılıyordu. Tavuklar açıkta. Tavuklar şöyle.
Canlı canlı duruyor. Sen hani satıldıkça kesiyorlar. Öyleydi tavuklar genelde. Ben tek asansöre biniyorum, bekleyemeyeceğim onları. Onlar arabada muhabbet ediyorlar. İşte annem öğretiyor, şu yol senin, bu yoldan geçersin, bu yoldan gidersin vesaire vesaire öğretiyor Ruken'e. Annem bana öğretsin. Haris bana öğretmesin. Haris çok bağırıyor. <laughs> Erkekler çok bağırıyor. Haris bile bağırıyorsa sizinkileri <laughs> düşünemiyorum. Yani Haris aşırı stresli oluyor, böyle gergin oluyor. O yüzden çok direksiyona elini sürüyor. Hani şöyle bana müdahale ediyor. Ben de ondan hoşlanmıyorum. Zaten isteksizim. Öyle yapınca hiç istek olmuyor. Böyle insanların zoruyla ben araba kullanmayı öğreneceğim galiba. Ya öğrendim de otomatikte. Gittim birkaç defa da. Ama aktif değilim ve bilmiyorum. Dediğim gibi insanların zoruyla olacak. Hani böyle Ruken baskı yapıyor, annem baskı yapıyor. Göknur diyor hadi bak hadi hadi falan. Annem kabak tatlısı yapıyor. Dedim ki gel çekelim. Ha, vereyim. Yiyecek mi?
<laughs> Canım böyle çekti herhalde.
Aa, her şey canı çekiyor.
Armut vereyim dedim, armutu bitirdi.
İstanbul'da bunları kesiyorlardı ya pazarcılar. Kesip veriyor.
Burada da yapıyorlar da ben istemiyorum.
Niye? Kirli oluyor.
Evet. Çünkü ben niye yapıyorum işte.
Kesiliyor ya. Hiç.
Kesiliyor, küçük bıçak olunca güzel kesiliyor.
Endonezya'dakiler hiç kesilmiyordu maalesef.
Bu gerçek kabak ama.
Ya.
Tabii.
Niye?
Ben küçükken annem ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyordu?
Temiz yıkıyordu dışını.
Hı.
Başını sadece sağ böyle büyük.
Hı.
Sadece başını deliyordu. Bıçakla kaşıkla içini oyuyordu. Çekirdeklerini falan çıkarıyordu. Sağ bir şekilde tendirenin içine atıyordu.
O.
Böyle nasıl helva gibi olmuş. Helva, böyle helva tadı vardı. Ne sulanıyordu, ne şekere ihtiyacı vardı.
Hiçbir şeye ihtiyacı yoktu.
Kaşıkla of. Çok güzeldi.
Sizin annesi bayağı yedirmiş ya. Yani eskiden öyle anneler var mıydı bilmiyorum. Senin annen bir tek tatlılar, kekler, çörekler, börekler.
Hindi dolması, kaburga dolması.
Köy yerinde. Anne, siyah kabak hiç gördün mü?
Hı.
Bizim bahçede siyah kabak vardı.
Yok. Var. Siyah burada da var.
Var mı?
Güzel değil tadı.
Tadı güzel olmuyor.
Hafif tatlı.
Aynen. Siyah tavuk da var biliyor musun?
Onu gördüm ya Endonezya'da.
Aynen.
Siyah domates gördün mü?
Yok.
Siyah biber gördün mü?
Amerika'da var onlar.
Burada da var. Şimdi Trendyol'dan tohumunu istedim.
Tohum istedin.
He. Tohum istedim, gölde bahçede ekeceğim.
Hadi risk çekelim. Kabak helvası. Yapmayalım mı?
Şeker ben şimdi yapmıyorum ki tatlıyı.
Kahvemiz de orada pişiyor. Ruken bu bardağın sihirli bir bardak olduğunu iddia ediyor. Bakalım. Tamam.
Ne yapıyor?
İnşallah küfür falan değildir <laughs> diye dua ediyorum. Hani bir şey olmadı Ruken.
Ana niye bir şey olmadı?
Olacak, acele etme. Kahve soğuk mu? Önce bir sıcak suda soğutsaydım.
Sıcak.
Aa, oluyor oluyor oluyor.
He, oluyor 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 evet.
Fotoğraf mı çıkacak? Fotoğraf mı çıkacak?
Hı.
Heyecanla bekliyoruz. Hadi. Ruken'in biliyorsunuz gezegen sevdaları var.
Gördün mü?
Gördüm.
Ve bizim periliğe
Nasıl?
Çok güzel.
çıktı.
Bizim perili ev hakikaten.
Evet.
Bunu yıktılar.
Perileri de çekmiştik.
Kim aldı hediye bunu sana?
Sultan arkadaşım.
Seni yakaladım. Bakın siparişim geldi arkadaşlar. Ben resim yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle bir tablo sipariş vermiştim. Öylesine yani. Şöyle numaralandırılmış bir şekilde boyalar geliyor. Ondan sonra bu şekilde boyuyoruz. Aa, annemle beraber tarif videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ne tarifi çekiyoruz? Kabak tatlısı, kabak helvası, tatlısı değil helvası videosu çekeceğiz. Herkes burada gitar oynuyor. Herkes ayrı bir telden çalıyor. Çocuklar teyzeyle oynuyor. Ben annemle video çekiyorum. Babam da takılıyor. Hadi bakalım.
Ruşen sen de o kalbi salgı atıyor ha.
Niye?
Hadi benim işim var hadi.
Hele, hele bir dinle. Acayip. Hele bir kalbi dinlesene.
Heyecanlandın mı Mert? Gel.
Ben bunu kanguru sanıyordum.
Mert gel.
Oo, Rüşen.
Heh.
Bak ben bunu kanguru sanıyordum.
Bu, evet geyik bu.
Geyikmiş.
Nerede ya?
Annem yağlama yapıyor arkadaşlar. Mis. Ama biz gidiyoruz, yemeyeceğiz.
<laughs>
Ha ha ha. Biz gidiyoruz Ronya.
Rüşen pişiler var.
Moral sıfır. Kavanozda mesela bir yıl sonra, bir yıl demeyeyim de yazın kabak tatlısı yemek istiyorsunuz, nasıl yiyebilirsiniz? Onu göstereceğiz.
Senin sana galiba.
Bunlar da pişiler çocuklar için.
Kızım bir şey yiyeceksin gel.
Yiyeceğim.
Bir şey hazır.
Anne gitmiş.
Anne blok yapıyor.
Anne blöf yapıyor Ronya.
Mına, dede mına.
Teyze bu ne?
Hı.
Bir tane ver oğluma.
Sıcak.
Ben de yapmak istiyorum.
Yok ya öyle yapma.
Toplanıyor bunlar.
O Ruken için belki.
Evet, ben de çok büyük olunca yemeği yemiyorum.
Ben bunu açabilir miyim?
Aa, bak. Ronya'nın resim defteri, kalemleri.
Anne ne ara geldi? Ne ara geldi?
Dur bakayım şuna, bozulmamış değil mi? Ha, tamam, bozuk değil. Bayağı güzel paket. Buna paketlemiş yani.
Bu benim. Ne ara geldi ya? Bu ne?
Dönerler için bir kalem ama Ronya'ya da aldık.
Ne? Evet. 2 tane aldım.
Bak bu kitap kiminmiş bu kitap? Kiminmiş bu kitap?
Mert'e ve benim.
Sen de onu aç.
Ne bu?
Bunu.
Aa bunu unuttum.
Aç anne. Aç anne.
Ay çok güzel Mert.
Ha?
Çok güzel bak.
Bak Mert'in kitapları.
Onu böyle yapma anneciğim. Heh.
Aç anne.
O babanın zaten. Bak bu Mert'in.
Bu Mert'in.
Bak kitaplar, bak kitaplar.
Bak. Bak Mert'in kitapları. Bak. Burada. Bu benim.
Belli o. Ben bilmiyorum hangisi Mert'in hangisi Ronya'nın. Bak.
Ne?
Meraklı gözler.
Ben anne.
Mert'in balıklı kitabı.
Uy. Ay bir türlü açamadım ya.
Bak bu da Mert'in kitabı.
Ay. Anne bunu bana açar.
Bu hediye galiba bunu çünkü ben istemedim.
Hediye mi geldi?
Ha güzeldi.
Bu hediye olabilir. Çok emin değilim. Bir daha bakacağım ben.
Anne ne?
Uykum nereye kaçtı? Nerede benim uykum?
Yok.
Nereye kaçtı benim uykum? Bilmiyoruz. Çabuk yatağa. Çabuk yatağa kitabı bir de.
Anne bu.
Yorumları çok iyiydi arkadaşlar. Herkes aldığım için çok mutluyum. Çok güzel okuyor falan yazmıştı.
Gördün mü? Çok güzel. Bak.
Ve bayağı kaliteli ya.
Aynen.
Kalın.
Hı?
Kağıtlar kalın.
Hani bir de uygun fiyata.
Ha.
Endonezya bunlar gerçekten Endonezya'da abartılı fiyatlardı böyle kitaplar.
Anne bu. Evet senin. Bu kimin?
Vallahi çok pahalı Indonesia'da.
Bunlar? Benim. İyi Allah'ım.
Bunlar da Ronya'nın duygu günlüğüm. Bir saniye, bu öfke duygu günlüğüm. Öfke bu duygu günlüğüm zorbalık. Bunları çok araştırmıştım. Bu da duygu günlüğüm stres. Bunları okuyacağız. Beraber okuyacağız.
Ama benim.
Ben de korkuyorum okuyacağız.
Bunlar benimkiler.
4 adet böyle set halinde aldım.
Annem. Anne benim. Benim. Ama okul için aldım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Normal.
Annemler geldi. Yeni kitaplarını hemen çocuklar gösteriyor değil mi? Şimdi arkadaşlar annem getirdi. Biz bunları kaynattık. Gördünüz zaten. Biz bunları kaynattıktan sonra ne yapacağız? Annem anlatacak.
Şimdi bunlar 4 ayda böyle bunun içinde kalsa bir şey olmuyor. Konserve hesabı. Diyelim ki yazın ortasında canınız kabak tatlısı çekti. Vakumunu açıyorsunuz. İster helvasını yapıyorsunuz, isterse tatlısını tahinli, cevizli, ballı, kaymaklı. Mesela biz bal kabağı çok seviyoruz. O yüzden böyle konservelere koyup yazın ortasında kabak tatlısı serin serin güzel bir şekilde yiyoruz.
Ya aynı konserve gibi mantık.
Konserve hiç bozulmuyor. Bir şey de olmuyor.
Ha, çok mantıklı. Aynen.
Dolaba koyunca çünkü kabak sulanıyor.
Hı.
Sulanıp eziliyor. Kabak dolapta olmaz. Dipfrizde olmaz. Ama bu şekil bakın hiçbir şey olmuyor.
Vay be anne. Ama bu bayağı şeydi, tepeye kadar doluydu.
Sulanıyor ya, kabak azalan bir sebze.
Sen şey yapmadı annem ha, böyle pişirdikten sonra kavanoza eklemedi. Direkt kavanozun içinde pişirdin değil mi?
Ha, isteyen olursa pişirip sonra kavanoza koyup sıcak sıcak ağzını kapattıktan sonra da bunu uzun süre kullanabilir.
Hangisi daha mantıklı?
Nasıl?
Ben senin yaptığın daha mantıklı.
Suda pişirmedim. Su tadı almıyor çünkü. Kendi suyunda pişiyor. Daha lezzetli.
Yani şimdi bu tepeye kadar doluydu, direkt öyle pişirdi.
Şimdi küçülüyor. Bak bu da suyu. Biz hiç su ekledik mi? Yok.
Yok hiç.
Sadece 2 kaşık şeker ekledik. Bu şimdi sen çıkarıp şu an yediğinde bunun tadı harika. Çünkü kendi öz suyunda pişiyor.
Hı.
Ama biz tavada pişirdiğimizde mutlaka bir bardak su ekliyoruz ya. O biraz hafif bir su tadı geliyor ama bu kendi suyu.
Hadi yapalım.
Hadi.
Sonra tahinleyelim, cevizleyelim.
Şimdi istersen hem böyle hem de bir de bir şey var.
Yapalım. Şimdi. Hı.
Ben blender'ı da getirdim böyle.
Hı. Helva.
Helva yapacağız.
Helvayı çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum.
Unun var mı?
Var.
Tamamdır. Un varsa aynen.
Helva yapıyoruz yani.
Şimdi önce bir bunu açacağız.
Hadi. Tamam.
Önce bunu gevşetelim.
Açtın mı? Vay helal olsun.
Açtım. Şimdi mesela tabii
Böyle de yenir ya. Heh. Hmm.
direkt mi?
Mükemmel.
Şimdi istersen bir tabakta biraz gösterelim.
Hı hı.
Diyelim ki kabak tatlısı yapıyoruz. Bakın kabak tatlımız hazır. Şöyle.
Yani kış yazın ortasında al sana kabak tatlısı.
Yazın yazın tabii ki.
Özleyenler için.
Hem çok güzel pişiyor hem de asla vitamin değerini kaybetmiyor. İstersen ez. Şöyle tayinin pekmezin var mı? Tahin, ceviz, ceviz, ceviz.
Var var. Pekmez girmiyor ki. Ceviz giriyor aynen. Cevizim de var. Her bir şeyimiz var kanka.
Böyle ezdin. Çok az.
Sen bugün misafirine ne yaptın?
Misafirhane yaptım tabii ki ördek.
Ördek mi yaptın? Ama pizza gördüm ben.
<laughs> Şimdi şöyle Rüken'le Merve ördek yemedikleri için misafir için salata, ördek, bulgur pilavı. Bize de kişiye özel pizza.
Onları da ben... Bir dakika Mert'e bir bakayım.
Şimdi.
Derdin ne? Derdin ne? Derdin ne?
Takmıyor seni şimdi.
He?
Bizi takmıyor şimdi.
Bizi takmıyor musun?
Ruşen.
Heh.
Hangi tayini?
Tahin mi? Dur vereyim.
Neresi çekiyorum sen? Beni mi çekiyorsun?
Şaka.
Evet ben de seni çekiyorum. Asıl fenomen sensin.
Ha.
Evet.
Ronya.
Bak bak bak.
Güçlü bir böcek.
Acıdı acıdı.
Acı da bırak bırak.
Ronya, bırak. Ronya.
Hadi git diye git diye koş.
Az önce nasıl sinirlendin Mert?
Koşuk koşuk koşuk.
Bana yük müsün?
Çay sen de çay içeceksin.
Şimdi kabak tatlımızı yeme saati arkadaşlar. Eğer Reels'in bunları nasıl yaptığımızı görmek istiyorsanız bir kabak tatlısıyla, hani bir kabakla, özellikle kabak helvası falan Instagram'dan takip etmeniz lazım.
Bak canım.
Oradan tamamını çektim.
Ama
Değil mi anne?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi biz çayımızı içiyoruz. Biraz keyif zamanı.
Bu kimin cebi?
ne yapacağım?
Ne var içinde?
Cibim hiçbir şey. De bak. Ne bak.
Para var mı içinde?
İçine.